Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ilginizi çekecek yeni bir konuyla karşınızdayım. Çeviklik ve çabukluk kavramları hakkında biraz konuşacağız. Çeviklik nedir? Çabukluk nedir? Arasındaki farklar nelerdir? Hep birlikte bunlara biraz değinelim. Çeviklik. Bir uyarana tepki olarak hız ve yön değişikliğiyle hızlı bir bütün vücut hareketidir. Burada anahtar kelime uyarandır. Yani çeviklikte bir uyarana tepki söz konusudur. Ayrıca öngörülmeyen ortamlarda reaktif yetenekler içerir. Reaktif yetenekler ise görsel işlem, zamanlama, reaksiyon süresi, algı, beklentidir. Çeviklik için bilişsel, fiziksel ve teknik süreçlerin bir bütün olarak kullanılması ve bu süreçlerin hızlı analizi ve sentezi söz konusudur. Yani duruma en uygun ve hızlı tepkiyi verebilmektir. Örneğin tekvandoda rakibin hamlesine karşı en hızlı ve doğru hamleyi yapma ya da futbolda topu rakipten kaptıktan sonra kime ve nereye atacağına karar verirken aynı zamanda topu kaptırmamak için fiziksel ve teknik mücadele sergilemek. Çabukluk. Kasların ve uzuvların mümkün olan en kısa sürede dış dirençlere ya da vücudun bir kısmının direncine rağmen eklemlerin harekete geçebilme özelliğidir. Çabuklukta önemli olan frekans sayısıdır. Örneğin karatede tekme sayısı, yüzmede kulaç sayısı, koşuda adım sayısı gibi analizler bize çabukluk seviyesini verir. Çeviklik ve çabukluk arasında kalan yeni bir kavrama da parantez açmak istiyorum. Yön değiştirme. Yön değiştirme fiziksel yeteneğe ve parkuru bitirebilme yeteneğine odaklanır ve önceden belirlenmiş ortamlarda gerçekleşir. Örneğin Besyo için hazırlanan yetenek parkurları, POMEM için hazırlanan yetenek parkurları gibi. Aslında önceden bildiğimiz çeviklik testi adı altındaki yani Illinois Pro Agility T-Test gibi testler sporcunun tamamen yön değiştirebilme hızını ölçtüğü ortaya çıkmıştır. Son yapılan araştırmalarda çeviklik testlerinde elit sporcuların düşük seviye sporculara oranla daha iyi performans sergiledikleri fakat bu durumun yön değiştirebilme hızı testlerinde ise tespit edilmediği göstermektedir. Olarak özetlemek gerekirse çeviklik öngörülmeyen ortamlarda bir uyarana karşı reaktif bileşenler içerir. Çabukluk ise frekans sayısına odaklanır.
Yani çeviklik, çabukluk ve yön değiştirebilmeyi kapsayan bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi sizi çeviklik, çabukluk ve yön değiştirme ile ilgili hazırladığımız örnek videolarla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
And I think about it. Them niggas can't without me. Them bitches try to doubt me. I need to dream about me. About it. Niggas about it, ain't like talking. How can they doubt me? How can they doubt me? They was around me. How can they give it and taking the money? All of my niggas that made it with us. Fuck all them niggas that can't get in touch. I was impatient, I wasn't a rush. I been all in the making no money. I was the one I made it, I promise. Fuck all the comments, the hate and the bonus. Tell 'em
Ya. Vamos, Fer. Buenísimo cambio, vamos. Buenísimo también. Vamos, vamos, arriba, aprieta, aprieta. Vamos, Fer, fuerte.
Mavi. Dön. Sol. Kırmızı. Yeşil. Beyaz. Dön. Yeşil. Sarı. Dön. Sağ. Dön. Beyaz. Sarı. Dön. Sol.